Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben pek iyi değilim. Sebebini de anlatacağım size. Daha önce bir algoritma problemi yaşamıştım. Videolarımın izlenmesiyle alakalı ve bu konuyu tekrar yaşamaya başladım. Daha önce bir müşteri temsilcisiyle görüştüğümde Adam diye birisiyle görüştüm. Bu kişi bana bazı yollar izlemem gerektiğini söyledi. Ben de o yolları izledim ve gerçekten bir düzelme oldu. Hani çok iyi bir düzelme, böyle ahım şahım bir düzelme olmadı ama gene de bir düzelme oldu dostlar. Dünkü yaptığım görüşmede ise fotoğraflar gönderdim. Screenshotlar yaptım, ekran görüntüleri aldım, gönderdim ve sorunun araştırılması için daha yetkili bir birime aktardılar. Sorun şöyle dostlar. Öncelikle ben şöyle bir kendimi küçülteceğim şurada. Şu kadar yeterli sanırım. Şimdi arkadaşlar ben size buradan fotoğrafları açacağım. Büyütüp açacağım. Hemen şöyle gelelim. Birinci fotoğraftan başlayalım dostlar. Bakın şu fotoğrafta. Şöyle göstereceğim. Şu an görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Şu an kendimi şöyle alacağım. Şurada duracağım. Şöyle. Şimdi bakın. Son birkaç videoda 184 görüntüleme 10 günde. 36 görüntüleme 5 günde. 44 görüntüleme 2 günde ve 9 saatte 13 görüntüleme. Yani bu var ya, acayip, yani ekstra uç bir sınır. Yani bu imkansız dostlar. Gerçekten bu imkansız. Diğer fotoğrafa geçiyorum. Bakın burada da video analizlerini kendilerine gönderdim. Bu nasıl mümkün olabilir? Yani böyle bir şey nasıl mümkün olabilir diye. 1600 kişiyle paylaşılmış bu video. 0.6 tıklanma oranı, oranların düşüklüğüne bakar mısınız? 13 görüntüleme. Bu ne zamanda? Bakın 8 saat şuraya tekabül ediyor. Şu anda buralarda bir yerde. Ben bu videoyu çekerken şuralarda bir yerde. 13-14 saatlerde hala yani 1-1,5 gün civarlarında hala şu anda bu video şu anda kaçtı şurada gösterilen? Şu anda burada gösterilen 13-14 oldu maksimum. <laughs> Onun dışında diğer bir fotoğrafa geçiyorum. Bakın eski videolarımın ne kadar çok izlenmesinden bahsettim. Bakın şöyle göstereyim. 4300, 328.000 görebiliyor musunuz? Şöyle göstereceğim. Bakın. 4300, 328.000, 218.000, 14.000, 42.000, 3600, 106.000. Bakın bunlar küçük rakamlar değil. Gerçekten küçük rakamlar değil. Ben bu şekilde izlenirken nasıl oldu da bir anda tepe taklak aşağı düştü?
Yani bu algoritmayla alakalı yaşadığım çok ciddi bir problem. Ve ben bunları dile getirdim dostlar. Diğer bir konuda bakın işte hani YouTube'dan para kazanma falan bilmem ne falan diyorsunuz. Hani o izlenmiyor ya videolarınız. Bakın o 14 izlemeye, yani şu anda daha yeni oldu, 14 izlemeye 0.03 cent. Yani bu gerçekten çok saçma bir durum ki hatta şöyle de göstereyim. Bakın 1000 başına gösterimi de 1.23 gayet iyi. Yani bu 100.000 izlendiği zaman çok güzel para kazandırır. Veya 10.000 izlendiği zaman çok güzel para kazandırır. 10.000 izlendiği zaman yani nereden baksan bir 7-8 bin lira getirisi olan bir video. Daha sonra diğer fotoğrafa gelelim. Evet bakın. Şu videoda Allah için şimdi iyice bir inceleyin dostlar siz de. Bakın 48 saatte. 48 saatte. Şu kadar görüntüleme. Bak 13 tane görüntüleme. Son 60 dakika 0. Gördünüz mü? Şimdi asıl videonun can alıcı noktası dostlar burası. Şimdi videonun öne çıkması için veya bir kitleye ulaşabilmeniz için bunu yapmanız şart. Burada size etiketleme alanı var. Bu nerede biliyor musunuz? Video ayrıntılarında. Yani stüdyoya geldiğiniz zaman şurada ayrıntılar kısmı çıkar. Ayrıntılardan aşağı doğru indiğinizde daha fazla dediğinizde şu ekranı göreceksiniz. Orada etiketler diye bir şey yazar. Şöyle bir sekmedir. Onu işte yazdıkça aşağı doğru büyür burası. Şunları tek tek yazıyorsunuz. Daha sonrasında bu konuyla alakalı kitleye ulaşıyorsunuz. Bakın şurada da hatta benim müşteri temsilcisiyle görüştüğüm şey var. Şöyle biraz daha alayım kendimi şöyle. Bakın dostlar gördünüz mü? Müşteri temsilcisiyle görüştüğüm kanıtı. Şimdi dostlar buna rağmen bakın bunlara rağmen videonun 14 izlenmesi kabul edilebilir bir durum değil. Ciddi anlamda kabul edilebilir bir durum değil. Ya biz burada emek harcıyoruz. Bakın bir videoya en az ben 8 saatimi harcıyorum. Videoyu çekiyorum. En az 2 saat. Bakın zamanı siz tutun. En az 2 saat. Editini yapıyorum. Montajını yapıyorum. Kurgusunu yapıyorum. 2 saatte bu sürdü mü? Hatta 2 saatten fazla sürüyor da 2 saatte sen onu. Etti mi 4 saat? Bunun kapak fotoğrafıydı bilmem nesiydi, o da yaklaşık hani bir ekstra bir şeyler oldu mu etti mi diye tekrardan bir videoya bakıyorsun. 1-1,5 saatte bu mu? 5,5 saat. Videoyu yüklerken de 1-1,5 saatte yüklüyorsun. 7-8 saatin gitti dostlar. Yani 7-8 saatin emeği gerçekten bu olmamalı. Ben burada da yazdım zaten. Bu konuşma kaydında da yazdım. Hatta şöyle de bir saniye. Hemen şuradan da Gmail'lerden göstereceğim size. Şöyle göstereyim dostlar. Bakın burada.
Al bakın. Bizim konuştuğumuz şeyler. Ben de burada işte şey yaptım. Burada bana ne yapması gerektiğini söylüyor. Tamam, burada bana ne yapması gerektiğini söylüyor. Burada bir konu vardı. Bakın çağrı merkeziyle görüştüğüm konu dostlar. Burası benim çağrı merkeziyle konuştuğum konu. Bakın neler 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 konuştuk. Neler neler konuştuk. Bana burada diyor ki neler yapabileceğimi anlatıyor. Linki bir tıkladım ki ulan zaten ben bunların hepsini fazlasıyla yapıyorum. Burada da zaten söyledim. Ben bunları zaten hepsini fazlasıyla yapıyorum. Size ekran görüntüsü de gönderiyorum diye. Bakın ekran görüntüsünü de şurada göndermişim. Ondan sonra alın. Yani diğer şeylerin de ekran görüntüsünü gönderdim. Yani ekran görüntüsü gönderdiğim için teşekkür ediyor falan ama şimdi bakın ben burada bunların hepsini zaten yapmışım. Herhangi bir eksiğim yok benim burada. Şöyle kapatayım bu ekranı. Gördüğünüz üzere dostlar, yani eğer bilgisi olan varsa lütfen bu konuyla ilgili bana bilgi versin. Yani bana ulaşabileceğiniz yorumlar var. Emobasi YouTube Instagram kanalı var. Buradan ulaşabilirsiniz. Altta da videonun içerisine de eklerim Emobasi YouTube diye. Oradan bana mesaj olarak yazabilirsiniz dostlar. Yani şu anki şöyle göstereceğim. Bir de şu YouTube'a bir gelelim dostlar. Bakın. Şimdi YouTube'da hala bakın 14 gördünüz mü? Bak mesela şu videoya bir bakalım. Bak. Şu videoda analitiklere geldiğiniz zaman bak 13.000 sayfayla paylaşılmış. Değil mi? 13.000 sayfayla paylaşılmış. Diğerine geleceğim. Bakın mesela şu Sunkentlat videosu. Şimdi bu video ne kadar izlenmiş? Öncelikle bir analitiğine bir bakalım. Bakın 62 görüntülemede kalmış. Gördünüz mü? Ama bakın erişim 7900. Bu da biraz düşük kalmış. Onun dışında bakın Sunkentlat videosu. Hemen bu videoya bir gelelim. Analizlerine bir gelelim dostlar. Bakın genel bakış. 196 görüntüleme. Bakın normal, yani benim kitleme göre normalde olacak olan 150 bakın. Normali 150. Ben 196 izlenmişim. Burada 46 fazla. Yani çok mu? Değil. Yani ama kitleye göre normal olarak düşünüyorum. Şimdi izleme süresi 10 saat. Tahmini gelir bakın 13. 13 sent. Bu iyi bir şey. Ha bir de şöyle bir şey var. Bakın 21.000 kişiyle paylaşılmış bu video. 21.000 kişi. Bu video 21.000 kişiyle paylaşılıyorken Aynı şeyleri yapıp da, tamam mı? Aynı şeyleri yapıp da bu video nasıl oluyor da şu kadar kişide kalıyor? 2000. Bakın. Burada sıfırdan başlıyor. Çıkıyor. Şurada da bir çıkıyor. Hop bitti. 24 saate giriyor. 14 görüntüleme. Yani dostlar, konuyla alakalı bilgisi olan varsa lütfen yorumlarda yazsın veya Emobası YouTube kanalından bana ulaşsın. Sizden rica ediyorum. Bu sorunu beraber halledelim ya. Eğer bilen biriniz varsa, eğer aranızda bilenler varsa bu sorunu birlikte halledelim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.